Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Passat sürüyoruz. Çok heyecanlıyım vallahi onu. Arkadaşlar. Normal Passat ses. Bu kimin Passat'ı ben bilmiyorum. Yolun kenarında burada. İşe aradı. İşe aradı, bilmiyorum ya adamını. Usta aradı. Bir tane usta. Benim arkadaşım arıyor usta. Mehmet Usta. Aradı arkadaşlar. Bir tane kuyuda Passat buldum dedi. Senin Passat olsun dedi. Arkadaşlar vallahi bunu her gün süreriz. Muhteşem Passat. Keşke iyi oraydı ya. İyi yok. Eğilli oraydı ya keşke ama. Keşke eğilli oraydı. Arkadaşlar keşke eğilli oraydı. Kapıyı açalım arkadaşlar. Kapıları açalım hepsini. Aç, aç, aç. Aşağı hepsini açtık. Tek bagaj kapı taşınmıyor. Kapat ya da ya. Kapat güzelim. Kapat güzelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar buna şuraya park edelim. Mehmet amca bakacağımız bir tur atacağımız. Mehmet amcanın burası. Tam yeri. Mehmet amca bakacakmış. Açacakmış. Ay Mehmet amca vallahi sen ehliyetin bile yok. Vallahi sürüyor arkadaşlar, tırı da sürüyor. Tıra ehliyeti var onun. Arkadaşlar şuraya bir binelim sürsün.
Mehmet amca bak güzel sür tamam. Arkadaşlar. Senin araban ehliyeti yok ki. Sen nasıl sürüyorsun? Mehmet amca. Allah şoför gibi vallahi sürüyor. Asfalta çıkalım. Çıkalım Mehmet amca. Allah Mehmet amca vallahi adam gibi sürüyor. Mehmet amca 100 kilometre gidiyor iyi. Akşam Mehmet amca ben kötü sürücü hemen sanıyor. Araba işi tabii ki de tırda sürüyor. Arkadaşlar bu an bana verdiği tır var ya yorda kardı vallahi benzer bitti ya bileyim. Mehmet amca. Oğlum araba vallahi iyiymiş ya. Mehmet amca iyi tabii ki de. Mehmet amca vallahi sen uçuyorsun. Bu fena fren tutuyor he, bak dikkatli ol. Fena tutuyor. Arkadaşlar ben seni orada benim fabrikada veririm. Passat'ı vallahi iyiymiş oğlum. Nereden gördün? Muson abi iş etti bulmuş. Muson abi bulmuş. Tamam. Arkadaşlar. Bak o bu zıplıyor bir şeyler ediyor. Ya Mehmet amca sen ne diyorsun ya, salak mısın? Mehmet amca burnunu kalktı. Eğildi işte bu. Zıplaya bak bir şeyler ediyor. Dikkatli ol. Aşağı. Sen ne yaptın Mehmet amca? Senin içine girdik. Ay. Allah sıçtık. Başkan biz burada ölürse başkan vallahi gebertirim bak.
Oğlum çıkış yolu nerede ya? Buradan döneceğim abi, buradan. Salaksın ya. Yanıyor oğlum bu. Tekerleri yanık bunun. Tekerleri sıfır. Otomatik araba işte, sür oğlum. Allah Allah. Çıktık işte. Mehmet amca. Ne bakıyorsun sen? Çıktık. Mehmet amca çıktık işte bak. Vay oğlum vay, sen vallahi yoruluyormuşsun ya. Az kalsın ağaça çarpıyordum Mehmet amca. Baba vallahi ben gidiyorum ya, iyiymiş. Kapıyı aç ya. Tamamdır. Arkadaşlar. Binelim. Aşağı bindik. Güzel mi Mehmet amca araba? Evet çok güzel, beğendim valla. Hadi bay bay. Düzgün park etmiş mi? Düzgün falan park etme. Park edemiyorum arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar aferin lan. İyi ki de almamış ya usta. Bana bir pastat var arkadaşlar. Arkadaşlar kendi sesler geliyor oradan. Yiyor diye. Arkadaşlar buradan geliyormuş. Neyse biz de buraya park edelim de. Dedeme vallahi bunu söylemeyeceğim arkadaşlar. Dedem bizim köye hiçbir kere gelmedi. Sadece bir kere geldi. Ama iki kere geldi. Hiçbir kere. Hiç gelmedi arkadaşlar. Bu ne de? Dikitmişiz. Açtım. Ha, dikitmişiz.
Passat'ı valla. Aşağı kapatarım. Sağ olsun. Arabayı kapatalım. Şöyle. Aşağı vallahi burada video bitiriyorum. Çok